Ana, adam travesti çıktı. Ana, adam travesti çıktı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Paper Please'te yeni bir video ile karşınızdayım. Bu da yeni bir serimiz olacak. Hikaye diyerek direkt başlayalım. Ee, bunları ben daha önce oynadım. Yeni deyip direkt başlayalım. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. <clears throat> Grestin sınır kontrol noktasında görevine başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tahsil edilecek. Ev sekizinci sınıf olacak. sekizinci sınıf ne oluyor ki? Yaşasın Arstotzka. İleri diyelim. Grestin sınır kontrol noktasında sonuna kadar açıldı. Aileler bir araya geliyor. Evet, spor falan filan. Kasım yirmi üç bin dokuz yüz seksen iki. Oha lan, ne kadar geç. Açalım. Hemen bir tane çağıralım. Ne diyordu? Grestin sınır kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Giriş vizesinde damgalayıp kişiye verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşlar giriş yapabilir. Yabancılar içeri giremez vesaire vesaire. Arstotzkalı, evet, burada yazıyor. Hemen yeşili basalım ve verelim. Bay bay. Hemen yeni birini çağıralım. Tipe bak, ağlıyor musun lan sen? Sen neresin? İmporlar giremez. Yala. Sıradaki evraklar. Republiyaslısın sen. Ha. Abla güzelsin ama seni sokamam içeri, kusura bakma. Hop yallah. İnanmıyorum canım. Senin canın cehenneme. Bak gidişe bak. Tipsiz. Evraklar var. Arstotzkalısın. Amca seni sevdim, sen geç. Sen gel. Evraklarını ver lan. Sensin lan hata. Şuna bak. Bak bak gidişe bak.
Azot sen abla sen hiç geçerisin yok. Bu tip ne ya? Abla bu tip ne? Abla bunun ne? Abla Allah belanı versin abla. Sıradaki evraklar. Republiyalısın. Hmm. Geçirsem mi? Geçirmesem mi? Tipinde meymenet yok. Al sen, sen git ya. Sıradaki. Aa, kilosu da yazıyor. Süper. Republiya. Burada çıplak mısın lan? Oha. Bye bye. Republiya. Hayır. Sıradaki. Ay tipe bak. Ay. Republiya. Herkes de oradan geliyor. Bu ne ya? Sıradaki. Ne oldu? Aa, zamanımız doldu. Kamera. Aşağıdaki kutucukları işaretleyerek masrafları yönet. Ee, kirayı yirmi lira, yiyeceğe yirmi lira, sınaya yirmi lira. Toplam otuz lira. Eş orta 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 orta. Uyuyalım. Ee, Grayson kontrol noktasından başarı. Analistler iyimser. Beklendiği üzere ticaret ve dayanışma arttı. Hava durumu, politika, gerçekleri falan filan filan. Kasım yirmi dört bin dokuz yüz seksen iki. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunan yabancılar girebilir. Kabininize denemetle, denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulan, bulunduran bütün kişileri geri çevirin. Devamı. Masanızdaki kırmızı butonu kullanarak tamam, onları, onları boş verin, tamam. Bunu kullanarak denetleyeceğiz. Okey. Sen Republiyalısın. Tamam. Hemen bir tarihini kontrol edelim senin. A, a, o değil dedim. O değil mi? Ay. Ha dur bu. Veri uyuştu, tamam. Resmi de uyuştu.
Erkeksin de zaten. Sen geç o zaman. Dün sadece Arstotzkaları geçiyorduk. Şimdi Republia, ya farklı kişileri de geçirebiliriz. Sadece şu kimlik bilgileri doğru olsun. Erkek mesela, o doğru olacak. Tamam, süper. Geç amca, problem çıkarma. Sıradaki. Ey, tipe bak. Sen gelme. Gelme. Neyse. Antegria. Sen buradaki misin lan? Tipi ya. Veri uyuşuyor. Nasıl uyuşuyor lan bu erkek bu kız? Neyse. Tamam, uyuşuyor dedi. Zamanını doğru dedi. Aa, zaman uyuşmuyor bakın. Sorgula diyelim. Süresi dolmuş belgeyle işlem yapamazsınız. Sen neden bahsediyorsun? Aa, ne yapacağım ben şimdi? Ya, hayır mı diyorum? Git. Sıradaki giriş vizesi. Birleşik Federasyon. Oha. Lan. Burada kadın yazıyor. Travesti çıktı amca. Neden sordunuz? Ana neden sordunuz diyor lan. Git amca git, sen travestisin. Ana. Adam travesti çıktı. Ana. Adam travesti çıktı. Ana. Adam travesti çıktı.
Niye gönderdin adamı?
Travesti çıktı çünkü Gamze. Burada er, burada kadın yazıyordu, burada erkek vardı. Otobüse yetişmem lazım. Bana ne, bekleteceğim. Bekleteceğim. Yetişme.
İbnelik.
Neyse. Biraz daha sesli konuş, duymuyor. Veri uyuşuyor dedi. Erkek mi sen? Erkeksin. Tamam o zaman. Hop, onaylayalım. Vereyim mi?
Vermeyeceğim. <laughs>
Vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim. Hadi bay bay hadi. Nihayet.
Yürü git lan.
Geçirmeyecektim lan seni. Nihayet diyor bir de. Bak bu da bizim güvenliğimiz. Evrakları lütfen.
<laughs> Kadının tipi var.
Anam, ana resim farklı. Uyuşmazlık belirlendi. Sorgula. Görünüş fotoğrafınızdaki farklı. Orta, oradaki fotoğraf eski. Ya he he.
Vay ibne.
Ben de Johnny Sins.
Vay ibne.
Hadi bay bay. Sıradaki.
Selam yakışıklı. Canın sıkın, sıkkın gibi gözüküyor. Yanlış anlamayın. Ne?
<laughs>
Hayır. Abla gider misin?
Tipe bak.
Pembe günah.
Dedem olsa göndermem sana. <laughs>
Tipe bak.
Yürü git. Gönder şunu.
Yapabileceğim bir şey yok. Geçirmek zorundayım.
Hayır ya.
Senin evini bulacağım. Birkaç ay buralardayım, mutlaka gel dedi. <gasps> Abla bize taktı. Evraklar lütfen. Giriş vizesi. Sen bu musun lan? Peki. Ay o değil. Ana! Ana! Adam saldırıyor. Ne yapıyorsun lan değişik? Ne yapacaksın lan?
Güvenlik var.
Ana! Molotof attı ya lan.
Bomba at. Ha, güvenlik.
Aa!
İnsanlar kaçtı.
İnsanlar kaçıyor. Depara vurdular. Ana!
Terörist al.
Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Aa, on dolarımız kaldı lan. Bunlara ne biz on lira veriyoruz? Gebersinler, bana ne? Dresden'de terörist saldırısı. Kontrol noktası kapandı vesaire vesaire. Hadi işe gidelim. Kasım yirmi beş bin dokuz yüz seksen iki. Oo, fazla fazla güvenlik geliyor. Süper süper.
Adam ol.
Şimdi açalım kepenkimizi. Yani dur, bu nerede, ne yazıyordu? Yurtta olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlemiştir. Bütün yabancıların giriş bileti bulundurması gerekiyor. Giriş vizesini damgalayıp belgeleriyle kişiye vermeden önce bilgileri doğrulayın. Aa, tamam. Bu sefer kitabı kullanacağız. Temel kurallar diyeceğiz. Tamam. Uyuşmazsa buradan ayarlayacağız. Okey. Kolemçiya. Bu da senin biletin mi amca? Hemen biletinin tarihine bakabilir miyim?
Adam seni duymuyor. <laughs>
Ee, veri duyuşu. Ya bana ne? Amca erkeksin sen. Resmin uyuşuyor. Bu çok uyuşmuyor ama ne yapalım?
On üç.
Hadi geç sen ya. Hadi hadi. Hadi bekleme yapma.
Sensin problem.
Problem çıkartma. Onu biz dedik.
Hayır.
Onu biz adama dedik.
Buradakiler mi şey oluyor?
Evet, burada yazanlar adamlarınki.
Ha, tamam.
Ay.
Git gözüme gözüme. <laughs>
Hani lan biletin nerede? Aha bak. Yabancıların giriş biletine ihtiyacı var. Bu Obristanlı. O yüzden bilete ihtiyacı var. Hani lan?
Ha, şöyle yapıyorduk değil mi? Uyuşmazlık belirlendi. Biletiniz olmadan giriş yapamazsınız. Pardon, buyurun. Gerizekalı.
Lambarda niye vermiyor?
Salağın çocuğu. Veri uyuşuyor. Tamam, zaman mı uyuşuyor? Veri uyuşuyor. Kadın mısın? Tamam. Tamam, her şeyin uyuşuyor abla, sen geç ya. Ne yapayım? Geç. Sende de şu ee, geçenki ablanın verdiği biletten yok mu? Yok mu? Yok mu? Al o zaman. Sıradaki. Bak bak, güvenliklerimiz de artist artist duruyor. Merhaba. Seni daima mutlu edebilirim. <gasps> Bu da sapık çıktı. Git abla. Senin tipinde meymenet yok.
Lan zaten yaşlılar, sizin neyin siz menopoza girmedi.
<laughs> Tiplere bak ya. Veri uyuşuyor, uyuşuyor. Ya anlamıyorum, bu fotoğrafta bunlar çıplak mı ya? Neyse.
Galiba bazıları.
Ya da yarım atlet. Hadi yallah.
Niye bunları alıyorsun içeri?
Her şey uyuşuyor, ne yapayım? Bak pezevenk.
Pink Vice'a gel, havayı sor.
Tüm fantezileriniz için. Git ya. Atamıyoruz da kaldı burada.
Atma atma.
Kaldı burada. Evraklar lütfen. Biletin. Tamam, adamsın. Bugün de herkes geçiyor ha. Kimseye geçirmemezlik yapmadım. Tamam. Erkek misin sen? Erkek zaten. Fotoğrafın da uyuşuyor. Geçirsem mi? Geçirmesem mi? Geçirsem mi?
<laughs> Geçir.
Geçirmesem mi? Tam yerine basacağım damgayı. Hop. Basamadım. Al git. Al. Vereyim mi? Al hadi git. Bay bay. Sıradaki. Ana ne? Geçersiz yaşayan şehir. Aa.
Geçersiz yaşanan şey.
Öyle bir şehir yokmuş demek. Hala çalışabildiğin için şanslısın diyor. Sen kimsin lan? Ay tipe bak. Gamze bu kız mı? Ana Gamze erkek yazıyor. Travesti çıktı. Uy nasıl uyuşuyor lan? Erkek mi bu?
Erkek. Erkek erkek.
Ana.
Çok özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Annem odayı bastı. <laughs> Devam edelim. Tamam, veri uyuşuyor. Ee, geçireyim mi seni? Dur. Antegria diye bir yer var mıydı? Hemen bakalım. Bölge haritası. Antegria var. Aynen, Antegria var. Hop. İyi abla, sen geç o zaman. Hop. Hadi bekleme yapma. Kendine iyi bak sen de. Tipe bak. Oha, bu bir dakika, bir dakika lan. O bize ilk önce sövdü sövdü. Evraklar please. Ha, hiçbir şey demedi lan bu. Direkt evrakları verdi. La o değil değil mi? Tamam. Ana uyuşmuyor biletinin. Biletin tarihi yanlış. Neden sen bilemiyorum. Ben biliyorum ama.
Ya yürü git be. <laughs>
Yallah. Öv, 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 öv. O nasıl ses ya? Evraklar please.
Tipe bak.
Ee, Antegria vardı de, doğru o, o şey. Pardon, yanlış oldu. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Sen kadınsın. Tipin de uyuşuyor. Tamam o zaman. Gidebilirsin. Dur, bu sefer tam yerine basacağız. Oo, süper bastık. O, aa, taşırmışız. Git. Bunu da al. Niye hiç erkek gelmiyor? Az önce gelen erkek de ama çok kıza benziyordu. Aha, yaşlı amca. Lan maymuna benziyor.
Sus lan.
Evraklar lütfen. Tamam işte, yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Hani? Hani pasaport nerede?
Ne diyorsun oğlum, konuşacağına pasaport ver.
Kişide pasaport bulunması gerekiyor. Uyuşmazlık belirlendi. Sorgula. Pasaportun nerede? Pasaport.
Ha.
Arstotzka harika. Pasaporta ne gerek var değil mi? Rapor, pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Siktir ağzına. Hmm, tamam.
Gün mü bitti?
Evet, gün bitti. Evet, çok.
Yeter bu kadar.
Aa, ısınmaya paramız yetmedi. Bak bu kötü oldu. Isınamayacaklar şimdi.
<laughs> Gebersinler. <laughs>
<laughs> Ne yapsak? Hadi uyuyalım o zaman. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İkinci seri gelecek. Muhtemelen bu siz bu videoyu ben Konya'dayken göreceksiniz. Konya'da iki üç günde bir video gelecek. Çok fazla video atamayacağım orada. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.